Çok korkunçtu baba. O iki adam gelip birden ateş etmeye başladılar. Ne olduğunu anlamadık bile. Sonra ben sırtımda bir acı hissettim. Anladım. Kaçmaya çalıştım, kaçamadım. Of. Sonra da Ömer geçti işte önüme. Onu ateş etmeye başladılar.
Ömer seni korumak için kendisi mi araya girdi?
Tamam kızım. Tamam anneciğim, sakin ol. Bak şimdi daha iyisin çok şükür.
Ömer iyi mi peki? Diğerleri iyi mi? Hiç kimsede hiçbir şey yok değil mi?
Herkes yaralanmış Yasmin. Ameliyatları sürüyor sanırım. Ama şu Tolga'nın yanında kalan kız var ya,
Zehra?
hayatını kaybetmiş maalesef.
Ne? Ölmüş mü?
Tamam Yasmin'ciğim. Tamam. Tamam ağlama kızım. Oğlum şimdi yeri değil, sonra mı konuşsak bunları acaba? Ha?
Yok.
Ağlama kızım, ağlama.
Geçmiş olsun Yasmin'ciğim.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Ömer için acil kan aranıyor Ahmet. Benimki uymuyor. Sen verebilir misin acaba?
Ben düzenli ilaç kullanıyorum, olur mu acaba?
Kan grubu ne Ömer'in?
A R H pozitif.
Bizim de öyle. Abimle benim öyle yani.
Kızım sen şu an kan verecek durumda değilsin yani. Olmaz yani böyle bir şey değil mi?
Ben veririm. Hemşireyle konuşur, hallederim şimdi.
Ya vallahi yapma ya.
Şey...
Evet anlat söyle.
Şey...
Aynısı.
Eha yavaş! Bilerek mi yapıyorsun?
Neyi?
Elimi bilerek mi bırakmıyorsun?
Vallahi sevgilim ben bu eli ne kadar zor tuttum. Senin haberin var mı? Öyle kolay kolay bırakamam vallahi, haberin olsun.
Telefonu alayım sonra yine tutarım.
Söz mü?
Söz. Arada çok deli oluyorsun ha.
<laughs> Biliyorum.
Ee.
Bir daha öyle kolay kolay ayrılmayacağız değil mi?
Bir daha kafana göre kararlar verip milletin tehditlerine inanıp ayrılmayacağız, değil mi?
Tamam.
Tamam.
<laughs> İyi o zaman. Sevgilim bu eller bir daha hiç bırakılmayacak. Anlaştık mı?
Anlaştık. Anlaştık. Ha bu arada e, okul çıkışı fizik ödevi için kafeye geçeceğiz. Gel istiyorsan.
Ya çok isterdim ama ben Süslü'yü veterinere götüreceğim.
Şunun isminden hiç memnun değilim ya. Farklı bir şey yapalım.
Hayır.
Süsen. Bir gelebilir misin? Yardımın lazım.
Geldim hocam hemen. Ömer bıraksana.
Bırakmayacağım. Bir daha bırakmak yok demedik mi? Bırakmayacağım.
Ömer adam bekliyor beni, çağırdı o kadar, bırak. Değil mi? Aynı şey mi ya? <laughs> Tamam bırak, ben zaten sonra gelip yine elini tutacağım.
Süsen. Seni bekliyorum. Geliyor musun?
Geliyorum hocam. Geliyorum, küçük bir şey konuş. Geliyorum. <laughs> Geldim. Sevgilim bırak tamam.
Ödeşmiş olduk. Azat ediyorum. Gidebilirsin.
Küçük şey.
Sevgilim uyan. Sevgilim olmak istemiyor.
Bugün dünden iyi, yarın belki gökyüzü sızacakmış küçük penceremden. Öyle yine de ışık aramakla geçecek.